Herkese merhabalar. Ben Emine. Köy Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ister bayrama, ister iftar sofralarınıza ya da canınız ne zaman tatlı istiyorsa o zaman hemen kalkıp yapabileceğiniz oldukça kolay, nefis mi nefis bu midye baklava tarifimi sizlerle ben bugün paylaşıyorum. Ha, sakın ha bunun böyle güzelliğine aldanıp da ya bu kadar güzel tek tek ben bunu yapamam asla demeyin. Çünkü yapımı o kadar kolay ki. Evet, bakalım böylesine güzel bir tatlıyı, baklavayı nasıl yapmışım. Hadi gelin hemen yapımına geçelim. Öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başlayalım. Ben tencereme bu 200 mililitrelik su bardaklarıyla 4 bardak şeker, 4 bardak suyumuzu da aldım. Ve üzerine şöyle irice bir limonumuzu da bırakalım. Şimdi şöyle bir karıştırıp ocağımıza alacağız. Kaynamaya başladıktan sonra tam 15 dakika ben bu ravağımızı kaynatacağım. 15 dakikanın sonunda ocağımızın altını kapatıp şerbetimizi soğumaya bırakacağız. Çünkü şerbetimizi soğuması gerekiyor. Artık hamurumuzu yoğurmaya geçebiliriz. Yoğurma kabımıza bir yumurtamız var. Bütün olduğu gibi bunu alalım. Bir çay bardağı dolusu sütümüzü alalım. Bakın benim bardaklarım büyük çay bardaklarıyla. Onları kullanıyorum ben. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da alalım. Bir yemek kaşığı dolusu ben üzüm sirkesi kullanıyorum. Fakat hiç fark etmez. Elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Bir fiske tuzumuz var. Onu da alalım. Ve bu şimdi karışımı şöyle bir açalım. Şimdi artık yoğurmaya geçebiliriz. Ben yanıma yeteri kadar un aldım. Şimdi bardak ölçüsüne göre unda mutlaka farklılık gösterecektir. Ama size fikir olması açısından hamurumu yoğurduktan sonra ne kadar un kullandığımı sizlere söylerim. Yarım çay bardağı da nişasta kullanıyorum. Ben buğday nişastası kullanıyorum. Hiç fark etmez. Siz elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Yarım pakette kabartma tozumuzu alalım. Ve şöyle artık yoğurmaya geçelim. Ben hamurumuzu yoğurdum. Çok güzel toplandı. Gördüğünüz gibi. Benim hamurumda toplamda bu saplı su bardaklarıyla 200 mililitrelik su bardaklarıyla dolu dolu 3 bardak un kullandım ben. Şimdi bu hamurumuzun üzerine şöyle bir kapatalım. Dinlenmeye alıyorum. En az 15 veya 20 dakika bu hamurumuzu dinlendirelim. Bu tür baklava hamurlarını da dinlendirmek çok önemlidir hamurumuzu. Dinlenmiş olan hamurumuzu artık yastıcımıza alalım.
Ve şimdi bezeler çıkartalım hamurumuzdan. Toplamda 12 beze oldu benim. Artık açmaya başlayalım bezelerimizi. Artık bundan sonra kesinlikle un kullanmıyoruz. Tamamen nişastayla açıyoruz. Şöyle üzerine birazcık alalım. Ben buğday nişastası kullanıyorum. Siz elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle tabak büyüklüğünde açalım. Bu kadar açmamız yeterli olacaktır. Küçük pazılarımızın tamamını tabak büyüklüğünde açtıktan sonra artık tek bir böyle pazı halinde açmaya geldi sıra. Şimdi önce biraz şöyle bir merdane ile ben açmak istiyorum. Eliniz neye yatkınsa merdane veya oklava hiç fark etmez. Şimdi bunu bu şekilde açabildiğimiz kadar bunu tek pazı halinde açacağız. Elimden geldiğince hamurumuzu dikdörtgen açmaya çalıştım. Ve şimdi şöyle ince bir rulo halinde bu pazımızın tamamını katlayarak saralım. Orta kısmını şöyle bir inceltelim uç kısımlarına doğru. Ve şimdi bu hamurumuzdan şöyle birer parmak genişliğinde olacak şekilde keselim. İçinde katları şimdiden böyle o kadar güzel ki bilmem görebiliyor musunuz? Şimdi şöyle hafif avucumuzda şöyle bir bastıralım. Şöyle. Ve merdane yardımıyla sadece uzunlamasına bu şekilde açalım. Ve şu orta kısmına ben biraz irice dövdüm cevizimizi. Bu tarifte pek böyle ince toz halinde ceviz pek makbul değil. Şöyle fazla bastırmadan şöyle bu şekilde.
Hazırlayalım. Ben tatlılarımızın üzerine eritmiş olduğum 100 gram kadar böyle katı yağ sürdüm. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz ama ben az önce çektiğini düşünüyordum. O kısmını çekmemiş telefonum. Tekrar size göstermek için şöyle gösteriyorum. Bakın üzerlerini bu şekilde tereyağı veya margarin ne tercih ediyorsanız onu bu şekilde sürelim. Ve şimdi ben bu tatlımızı önce ısıtmış olduğum 170 dereceli fırında alt üst kızarana kadar pişirmek üzere fırınımıza veriyorum. Önce ısıtmış olduğum 170 dereceli fırınımda tam 30 dakikada çok güzel piştiler. Çıkarttım, 5 dakika bekledim. Şöyle alt üst nar gibi de kızardılar. Bakın. Of, çıtır çıtır ve çok da hafif bir tatlı bu arada. Şimdi tatlımızın ilk sıcaklığı çıktı. 5 dakika bekledikten sonra soğumuş olan bu bir hayli koyu olan, koyu kıvamlı olan şerbetini bir güzel gezdirelim, verelim. Ve şimdi artık tatlımızın şerbetini çekmesini bekleyelim. Bu tatlının yapımı gerçekten oldukça kolay ve de çok çok lezzetli bir tatlı. Eline hiç merdane oklava almayan birisi bile emin olun çok rahatlıkla bu tatlıyı yapabilir. Şerbetini çekmiş olan tatlımızı şimdi servis tabağımıza alalım. Biraz dikkat etmek gerekiyor çünkü bu çok gerçekten böyle kırılgan, çok da gevrek bir tatlıdır, baklavadır aynı zamanda. Şunun katlarının güzelliğine bir bakar mısınız? Gerçekten nefis bir tatlı oldu. Ben şimdi birazcık da Antep fıstığı ile daha çok görselini arttırmak istiyorum. Siz tabii ki koymak zorunda değilsiniz ama bence koymanızı ben tavsiye ederim. Bu güzel tatlımızın hemen şöyle ben bir tane kesip içinde sizlerle paylaşmak isterim. Bakalım nasıl olmuş? Dışı çıtır, içi yumuşacık olmuş mu? Çünkü baklavalarda makbul olan dışı çıtır, içi yumuşak olanıdır. Şöyle keseyim. Çıtırdı herhalde duyuyorsunuz. Çıtır çıtır oldu baklavamız. Her katı ayrılıyor mübarek. O kadar güzel oldu. Şunun katlarına bir bakar mısınız? Tek tek ayrılıyor mübarek. Evet, bugün sizlerle yapımı oldukça kolay ve de çok da lezzetli olan bu midye baklava tatlımı sizlerle paylaştım. Umarım bugünkü tarifimi beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.